Canlarım, hepinize merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Hazreti Mevlana'nın şöyle bir sözü var. Ey Musa dedi Allah, ben yok olamam, sen yok ol da gel. Tekrar etmek istiyorum. Ey Musa dedi Allah, ben yok olamam, sen yok ol da gel. Mevlana Hazretleri özellikle sözünde Musa Aleyhisselam'a vurgu yapmış ve sesleniş Musa'ya. Musevi meşrep tenzih ağırlıklıdır. Yani ikiliye dönüktür. Yani ben ve Allah ikileminde olan birimin hallerini anlatır ve Kur'an-ı Kerim'de kıssalar daha çok Musa Aleyhisselam'la bağlantılı olarak anlatılır. Ve zaten aleminize şöyle bir bakın, seyreyleyin. Daha çok yani İslami kesim açısından değerlendirdiğinizde Musevi meşrep daha ağırlıklıdır. O yüzden de Kur'an'ın büyük çoğunluğu Musa Aleyhisselam'la bağlantılı kıssalardan oluşur. Ben yok olamam, sen yok ol buyurmuş Hazreti Mevlana sözünde. Çünkü hiçbir zaman var olmamış olanın zandaki varlığını yok etmesi elzem olandır ve kolay olandır. Hazreti Ali belin altındaki noktayım demişti. E, nokta Arap alfabesinde sıfırla bağlantılı. E, sıfır zaten yokluğa vurgu yapar. Sürekli videolarımızda o sıfır noktasıyla bağlantılı olarak hem her yerde hem hiçbir yerde, hem hep hem hiç şeklinde tanımlamalar yaptık. Yani noktanın ifadesi hem hep hem hiç, hem her yerde hem hiçbir yerde âli olan ruhun, o makamın sahibi olan Hazreti Ali de ben beynin altındaki noktayım buyurmuştu. Efendimiz ne buyuruyordu hadis-i şerifinde? Ben ilmi şehriyim, Ali kapısıdır buyurmuyor muydu? E âli olan, o ruh hakikatinin sahibi olan, ruhla olan Hazreti Ali beynin altındaki noktayım diyorsa ve o ilmin şehri yani hakikati Muhammedi boyutunun beytimizin, evimizin belki de giriş kapısı sıfırlanmak. Yani o nokta olabilmek yeniden. Oysa elif dahil bütün harflerin o tek olan noktanın eğrilmesi, farklı şekiller, farklı noktalarla bezenerek bir şekilde görüntü vermesiyle oluştuğunu anlattık videolarımızda. Böylelikle de dualite alanı dediğimiz o Allah'ın isimleri ve sıfatlarıyla zahire çıkan, algımızda dünde kalacak olan rüyayı oluşturan o seyir sahası oluşuyor dedik. Demek ki tüm bu seyredilen, yani halk olunan boyutta alemimizde seyrettiğimiz, ayrı olarak algıladığımız şeyler ya da kimselerin, bunların zan olan varlıklarından geçmemiz gerekiyor ki yeniden biz nokta hakikati olan o bilince, bilincimizi rapt edebilelim. Yani tam olarak sıfırlanmanın yolu yeniden o harflerin her birinden geçmek. Hani fiilleri biliyoruz, işte isimleri biliyoruz, sıfatları biliyoruz diyoruz ya. Tam anlamıyla mana aslında buraya vurgu yapıyor. Yani hut balıksa balığın gözlendiği, yani nunun izlendiği bu alem o nun mürekkebiyle yazılıyordu ya hani, hokkanın içindeki nun mürekkebiyle. Hokka arştı. Nun da içindeki mürekkepti. Mürekkep sürekli yazıyorsa eğer, demek ki balığın olmadığı alana, o sıfır noktasına taşınabilmenin yolu tüm var olanlarla bağlantılı zanla aradan kaldırmak. Yani sıfırlanmak, yokluğu kuşanmak. Ancak o zaman tekliği fark edebiliyoruz. Bakın, tekliği fark ettiğimiz zaman vahidiyet boyutu olarak tanımlanan o alanın bir ayna olduğu, yoklukla bağlantılı, toprak manasıyla bağlantılı olduğunu fark ediyoruz. E, Muhammedken bir mim atar, Ahmet olur, bir mim daha atar, Ehad olur demiştik ya işte. O ehadiyeti fark edebilmenin yolu bu. Yani hiçlik, yani sıfırlanmak. Peki bunu basitçe nasıl ifade edebiliriz? Mesela bomboş bir defter sayfası düşünün. Hiçbir çizik yok. Tamamıyla düz beyaz. Hiçbir işaret yok, hiçbir çizik yok. Tamamıyla boş. Ne kadar dingin ve sessiz değil mi? Yani hiçbir şey yok. Bomboş. İşte orada hiçbir şey yok gibi görünse de aslında her şeyde vardır. Bütün varoluş da o sayfanın içindedir. Hani Schrödinger'in kedisinde nasıldı o düzenekte? Kutuyu açmadığımız sürece kedi aynı anda hem canlı hem de ölü. Yani kutuyu açtığında onun ölü ya da canlı olduğunu fark ediyorsun ama açılmadığı sürece kutu ne oluyor? Hem ölü hem de canlı. İşte sıfır noktası dediğimiz o nokta da, o boyut da diyebiliriz. Algıladığımız bu zaman ve mekanın ötesinde.
Ve sohbetin başında bahsettik ya hani, o düzenekteki kedi gibi hem canlı hem ölü nasıl olabiliyorsa aynıyla sıfır noktasında da aslında bütün olasılıklar mevcut. Ve orası lahut alemi, yani hudun olmadığı alem, yani zahiri boyutun ötesi, zaman ve mekanın ötesi. Bir şey eğer belli bir yerdeyse artık zaman ve mekana tabi olarak zahirdedir, görünürdür. O zaman her yerde olabilir mi? Artık olamaz çünkü o bir yerdedir. Peki sıfır noktasında her yerde tanımlaması yapıyorsak eğer o bir yerde olabilir mi? Hayır. O bir yerde olamaz çünkü o her yerde. İşte o sıfır noktasında Schrödinger'in kedisinde olduğu gibi, o düzenekte olduğu gibi hem canlı hem ölü, hem her yerde hem hiçbir yerde. Hakikat budur canlar. İşte bizler de sıfırdan varoluşa düşüyoruz. Adem'den, yani yokluktan ve Adem Aleyhisselam'ın kaderi üzere yasak elmayı yiyoruz. Hepimiz yemek zorundayız ki cehennemlerden geçmek öncelikle bunu ifade eder. Miraç öncesi önce cehennemlerden sonra cennetlerden geçiliyordu. Yani istisnasız herkes o yasak meyveyi yiyecek ve o emaneti, o zan olan benlik hissiyle tutulan o emaneti, o halifeliğe vesile olacak o emaneti mülkün sahibine teslim ettiğinizde ne olacak? Öncelikle sizi cennetler kucaklayacak tabii ki. Ama en nihayetinde, en nihayetinde hani Kutsal Tuva Vadisi'ne girebilmenin yolu neydi? Nalınları çıkartmaktı. Sağı ve solu. Bunları çıkarttığımızda o zaman bir kıyas, seçim, taraf olma durumu bizden tamamıyla düşüyor. E ne oluyor? Bu noktada sıfırlanmak bize nasip oluyor. O yüzden en basit düzlemde, kişisel düzlemde, alışkanlıklarımız düzleminde sürekli yaptıklarımızı, alışkanlık haline getirdiklerimizi değiştirmemizi salık vermeye çalışıyorum. Tanımsızlık noktasında olmamızı salık vermeye çalışıyorum sürekli. Sabitlenen, netleşen şeyler artık rapt olmuştur zaman ve mekan düzleminde. Oysa bu sohbet içerisinde anlattıklarımı derinleşerek eğer tefekkür edersek sıfırlanmanın yolu bize açılır zaten.
İlk başta Mevlana'nın sözünde olduğu gibi yok olmak, tanımlı olmaktan, kayıtlı olmaktan vazgeçmek, kısacası ben ve müm takılarından mümkün olduğunca azade olmakla mümkün olabiliyor. O yüzden Musa'nın yok olmaktan başka çaresi yok. Önce tenzihte, ikilikte yanarsın, sonra teşbih hakikati belki açılır. Bu sefer cennetler kucaklar seni. Ama en nihayetinde tevhid dinidir İslam. Teslimiyet ancak o sırat-ı müstakim dediğimiz kıldan ince, kılıçtan keskin olan idrak seviyesiyle mümkün olabiliyor. Ve onun haliyle tabii ki. İnşallah hakiki talipli olan canlara nasip olsun diyerek sohbetimi burada sırlamak istiyorum. İnşallah istifade edilmiştir. Selametle kalın inşallah.